Herkese merhaba arkadaşlar. Demir Stars kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bana Meg çıktı. Eee, ve Meg de şöyle çıktı. Oyuna bayağıdır oynamıyordum. Sonra shop'a gireyim dedim. Ondan sonra beleş bir tane mega kutu vardı. Açtım onu, bu çıktı. Yeni efsanevi karaktermiş. Oyunu oynamayalı çok oldu ama tekrar başlayacağım. İşte oyun en, oyun en son oynadığımda şey çıkmıştı. Gale falan, Surge falan vardı. Ondan sonra işte ben oynamıyorken şunlar falan çıkmış. Ember da çıkmıştı. Şu Byron falan da. İki tane efsane, bir tane gizemli çıktı oyun oynamıyorken. Çünkü neden? Bunu ileriki videolarda nasıl bu taktik yapılır onu söyleyeceğim. Meg çıktı. Hemen Meg'le şu lan şu şovdan da oynayalım. Az insan falan öldürelim. Ee, Meg'in olayının ne olduğunu ben de bilmiyordum ama birkaç maç attım kendim. Siz zaten biliyorsunuzdur, böyle çakma çukma kötü bir şeyler atıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Kutu falan kıramıyor. Bunun olayı sadece ultisi abi. Ultisi gelene kadar böyle yarım saat uğraşıyorsunuz. Olay Meg oynarken tek yaptığın şey abi ulti doldurmaya çalışmak. Garip bir karakter. Efsanevilik mi bilmiyorum ama iyi. O P. Şu salaklar, ha bak şu ultiyi bastın mı? Çat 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 yapıyorsun. Ultinin de kendi ultisi falan var böyle garip. Ama ultinin sürekli canı azalıyor. Böyle büyük bir menzili var. Şöyle ço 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 diye bir şeyler atıyor. Sonra ultiden ölünce de şöyle normal kendi mega halinize geri dönüyorsunuz. Sonra canınız azken şey yaparsanız gene eski ulti halinize dönüyor. Sonra bu bana çok vurur ama. Bunu da öldürdük. Kolaydı. Sonra galiba Rico kaldı alttaki. Yok. Şunu uzaktan uzaktan öldürürüm ben bu arada. Hiçbir olay yok. Kolay oyun bak. Sadece mantık bileceksin. Ne yapıyorsun mesela? El Primo zaten uzaktan uzaktan vuracaksın oğlum. Hiçbir şey değil. Adamın attığı ultiye bak. Lan öyle kolaylıkla hemen altı kille winimizi alalım arkadaşlar. Hop on altı kupa rank da atladık. yüz seviye olmamıza çok az kalmış. Hemen bir play again'imize basalım ve bir maç daha atalım arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar bir maç daha atıyorum. Hepsi ailem için.
Bak bu bana çok vurur ama. Evet, oyun başı ultinizi açamazsanız ölüyorsunuz zaten. Arkadaşlar okullar açıldı. Hiç, hiç kimse izlemiyor bile aslında o kısımları ama bak şu bana vurur. Adını bile bilmiyorum bu karakter ama bana çok vurur. Adam kilimi çaldı mesela, hop ona hemen bir dersini verelim. Şu adama dersini verdik arkadaşlar. Ultim de geldi. Ultimin ultisi geldi. Evet, adam şansa da vurdu beni, çok iyiydi. Arkadaşlar ailem için bir tane daha maç attım. Arkadaşlar bu arada daha çok Brawl Stars videosu için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak bu bana vurur. Oğlum oha bu ne lan? Ama ultideyken öldüm. Bir şey söyleyeceğim. Ultideyken öldüm. Oyun bozuk kanka, şakasız bak. Evet, biraz Meg'le farklı şeylere bakalım. Sadece bunu oynayacağız diyor. Bak arkadaşlar sizin için. Aa lan. <laughs> Evet, e, Bo'nun yüzde yüz elli daha çok çalılarda görme yıldız gücünü açtık. Videoda yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Evet, e, bakamıyorum. Ha, şunu açtık arkadaşlar, evet. Hadi Meg'le em, Knockout ne lan, ilk defa gördüm. Evet, hiç bilmediğim bir tane oyun modu oynayacağım Meg'le. Evet, üçe üçmüş. Em, yukarıda üç tane garip bir şey var. E, lan oğlum bir dakika. Tam teleport varmış oyunda. Hop, hemen ultimize dönüşelim. Çat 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 çat. Hop. Aa, bir tane geri spamlanmıyor galiba öldürdüklerimiz. Bakın sol sağ yukarıda. Aa, knockout win. Ha, ilk öldürenler kazanıyor. Biz ilk round'u aldık. Okey, tamam anladım. Not bad. Bizim taşım bizim takım taşıyor zaten. Ha, iki de bitiyor direkt. üç tur mantığı.
Hop hemen knockout'la o zaman arkadaşlar. Knockout'la Meg oynuyorum arkadaşlar, evet. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu için aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak altı yüz elli canım kaldı. Şu an tehlikeli sokaklarda geziyorum. Ben şunu arkalayayım. Ama ultideyken öldüm. Bizim Spike taşıdı bu arada. Hadi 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 vur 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 vur. Hadi lan Spike. Yok, Spike'a girirler. Orada Barley'i Barley miydi karakterin adı? Onu öldürecekti, çok geç artık. Karşıda Barley yokmuş. E tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam ki devam ki. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Vur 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 vur. Helal. Arkadaşlar ikinci roundda biz aldık. Bunu alan kazanıyor. Biraz dikkatli oynamam lazım galiba. Ben full ulti doldurmaya oynayacağım o zaman. Hop şuna şöylemesine vurursak. Bir canı kaldı Piper'ın. Evet, benim de bir canım kaldı. O yüzden kaçıyorum geriye. Abi şaka mısın? Gene ultide öldüm ya. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp kanalıma abone olmayı